Yapsa alsa en güzeli mi?
Şimdi onu düzelteceğiz. Biz bu yanlışı nasıl düzeltiriz konuşacağız.
Alıyoruz.
Belki arkadaşın içinden gidecek ama ne yapalım? Ha, kendisi düzeltiyor bak.
Dur abi.
Her sene düzeltiyoruz hocam bunlar
Her sene böyle yapıyoruz zaten hocam.
Dur bir dakika, keserken şey, bir dakika, bir dakika.
Dur be. Dur.
Ha,
Kes.
bir dakika.
O tarafa alacak bir dakika.
Tamam. Tamam, öyleyken tamamen çektim. Şimdi keser.
Hocam bunu güzün temizlesek mahsuru var mı?
Güzün değil ya.
Değil.
Allah.
Açma onu güze kadar açma. O dibinden böyle geliyor. Ben de açıyorum kurutacağım diyor. Bir de yaptırmıyorlar işte. Dediğin gibi en iyisi bu.
Yo, doğrusunu konuşuyoruz. Başkasının yanlışı bizi ilgilendirmez.
Tabii tabii hocam tabii. Gerçekten güzün temizledik ya geçen sene temizledik daha iyi.
Bir de şunu diyorlar hocam, şu dip sürgünü çıkıyor ya hani tabandan.
Evet.
Çoğu diyor biz asılıyoruz, kimi diyor toprağın içinden kırın diyor, oradan akan su diyor, onu besler diyor.
Yok.
Yani doğrusu çekmek değil mi?
Yani dip sürgünü hiç istemeyiz.
Yok istemeyiz yani şimdi yazın mesela bunun içinde biz elimizi sokuyoruz, böyle çekiyoruz yani.
İlk karşıladığımız sene.
Çoğu da içinden kırın diyor, o kümbetlerin içinden.
O kümbetlerin içinde. Yani sakın ha kümbeti bozmayın.
Yine gele.
Onları oradan kırın. <laughs> Islatsın orayı.
Yani kümbeti sürgünü çekeceğiz derken anaca zarar vereceksek onu istemeyiz.
Yok onu zarar verdirmiyoruz da.
Ha, zarar vermeden.
Bazı arkadaşlar diyor ki bunu